Sevgili Başaklar merhabalar. Bu yayınımızda Satürn Retrosu'nu konuşuyor olacağız. Efendim çok önemli bir Temmuz ayındayız demiştik ve aynı cümleyi bir kez daha tekrar ediyoruz. Bu Temmuz asla unutulmayacak. Zira Temmuz'da hem Satürn hem Neptün hem Merkür retro hareketlerini yapıyorlar, yapmaya başlıyorlar ve aynı zamanda Uranüs de İkizler Burcu'na geçiyor, geçti. Evet, Temmuz ayı yıllar sonra bile hatırlayacağımız bir Temmuz olacaktır. Şimdi önce Satürn Retrosu'nu konuşalım. Satürn Retroları nedir? Ona bir göz atalım. E, şunu muhakkak belirtmeliyiz e, ve hiçbir zaman aklımızdan çıkmamalıdır ki Satürn Retroları ve tüm retrolar e, ilerleme vakitleri değildir. Tam tersine geriye doğru hangi konularda neyin düzeltmesini yapmamız gerektiğine dair e, zamanlamalardır retrolar. O yüzden bizlere bol bol yüzleşmeler getirir bütün retrolar. Geçmişte yaşadığımız, yaptığımız, başlattığımız ya da sonlandırdığımız e, olaylara dair bugün yüzleşme yaşatırlar. Olayları tekrar önümüze getirirler ve bizlerden e, yanlışımıza dair, ertelediklerimize dair, ihmal ettiklerimize dair, sorumluluğunu üstlenmediklerimize dair, e, irade gösteremediklerimize dair e, ne diyelim iyileştirme yapmamızı, düzenleme, düzeltme yapmamızı ister e, retrolar. Satürn retrosu da e, öncelikle Satürn sorumluluk bilinci, görev bilinci, istikrar, süreklilik, irade beklediği için e, Satürn retroları da e, haritamızda hangi alanda seyir ediyorsa retro, o yaşam konularında lütfen nerede neyi eksik yaptığına, eksik kaldığına bak. Hangi sorumluluğu üstlenmedin, hangi konularda ihmalkarlığın var, hangi konularda ciddiyetini bozdun diyerek bizleri gereken düzeltmelere davet edecektir Satürn Retrosu. Peki Satürn Retrosu e, hangi tarihlerde gelişecek? on altı Temmuz bir Eylül arasında gelişecek. Ancak burada çok önemli bir şeyi daha anlatmak istiyoruz. Satürn önce Koç burcunda retro yapmaya başlayacak. Sonra Balık burcuna geçecek. Retrosunu Balık burcunda da sürdürecek. Sonra tekrar Koç'a geçip düz hareketine iki buçuk yıl sürecek düz hareketine devam edecek. Bu demektir ki biz iki ayrı yaşam konularında Satürn retrosunu deneyimleyeceğiz. Bir Koç burcunda, öbürü de Balık burcunda. Yani haritanızın Koç ve Balık yaşam konularının hangi alanlarla ilgili olduğunu öğrenirseniz iyi bir takiple Satürn'ün retrosunu gayet avantajlı geçirmeniz mümkün olacaktır. Şimdi ilk retroyu evet Koç burcunda yapacak. on altı Temmuz bir Eylül arasında haritamızın Koç burcu evi üzerinde, Koç burcu yaşam konuları üzerinde Satürn e, retro olarak transit edecektir. Bu anlamda Satürn retrosu bizi finansal konularda, duygusal alanlarda ya da e, enerjik hissetmemiz gereken alanlarda bir denge kurmaya zorlayabilecektir. Hem maddi konularda hem de derin ilişkilerde kimin neye ne kadar katkı sunduğu konuları tekrar masaya yatırılacaktır Satürn Retrosu döneminde. Belki siz e, bir ilişkiniz var, belki bir ortaklığınız var. E, evet, kiminle maddi konularda, manevi konularda, derin ilişkilerde kiminle hangi e, noktadasınız? Bunu anlayabilmek için de e, bir takım soruları kendinize sormanız, kimin hangi katkıyı e, ortaya koyup koymadığına dair netleşmeniz için önünüze bir takım olaylar, gelişmeler gelecektir. Kimi zaman çatışmalı, kimi zaman krizli, kimi zaman sert, kimi zaman da oldukça net geçecek bir süreçtir. Öyle deneyimler yaşayacaksınız. Maddi manevi paylaşımda bulunduğunuz ilişkilerde denge olup olmadığı, kendinizi tamamen mi adadığınız yoksa hayır, dengeyi kendinizden yana da koruyup korumadığınız yine üzerinden geçilecek konulardan olacaktır. Ortak bütçeler, miras, borç, vergi, kredi e, borçları, kredi talebi konuları tekrar önünüze gelecek. Bu konularda yeni başvurular, tekrar düzeltmeler, e, miras e, konusuyla ilgili belki e, iyileştirmeler, e, miras paylaştığınız ortaklarınızla ilgili tekrar gündemler ve bu durumların yapılandırılması söz konusu olacaktır. Duygusal olarak fazla içe attığınız şeyler beklenmedik biçimde e, yüzeye çıkabilecektir. Bu anlamda e, bir kriz söz konusu olacaksa, yani içinize o kadar çok şey atmışsınızdır ki bunlar öyle bir yükselir, yüzeye çıkar ki sizde duygusal krize e, neden olur. E, bunu farkındalıkla izleyin. Bir krize neden olmasındansa çözüm odaklı olmanız, çözümün sorumluluğunu, çözüm üretmenin sorumluluğunu yüklenmeniz, kendinize de bu anlamda çözüm içinde bulunma e, bilincini aşılamanız son derece yarar e, getirecektir. Bu temel sınavlarınız arasında olacaktır. E, ve son olarak e, Satürn Koç Retrosu döneminde kendinizi güvende hissetmediğiniz yerlerde sorumluluklarınızı yeniden tanımlamak ve cesaret geliştirmek yine başlıca sınavlarınızdan olacağı gibi bunları becerebilmek de kıymetli adımlar olacaktır sizin için. Ve akabinde ne olacaktır? Akabinde Satürn E, Balık burcuna geri dönecektir. Retrosuna orada başlayacaktır. Retrosunu bir Eylül yirmi beş Kasım arasında haritanızın Balık burcu evi yaşam konularında gerçekleşecektir. E, ve burada da e, açıkçası e, kimi sınırlarınız e, eriyebilir. O sınırların netliğini kaybedebilirsiniz. Kime, neye, ne için katlanıyorsunuz, ne için bağlanıyorsunuz gibi bir soru, e, bunun ayrımını yapmak e, önem kazanabilir hayatınızda. Cevabını bulmak önem kazanabilir. Bu dönem partnerinizle olan ilişkinizde gerçekler ve beklentileriniz arasında bir denge kurmanızı gerektirebilir. Ortaklı bir işiniz var ise de bu işte rol dağılımınızı tekrar e, belirlemeniz, netleştirmeniz, çizmeniz, oluşturmanız, koşullar her neyse size e, yarar getirecektir. Böyle bir düzenlemeye de ihtiyaç duyacaksınız. E, birlikte yürümek mi, yalnız devam etmek gibi soruları tekrar karşınıza çıkabilir. Bu eşinizle ilgili alanda çıkabilir, ortaklığınızla ilgili alanda çıkabilir, yakın dostluklarınızla ilgili alanda e, çıkabilir. İlişkiler ve ilişkilerde hayal kırıklığı gibi gündem konularınız olabilir. E, dolayısıyla ilişkilerde gerçekten sınırlarınızı daha net çizmek bu anlamda sizin için çok kıymetli olacaktır. Satürn Balık Retrosu sizden bu konuda düzeltmeler bekleyecek ve kendi adınıza ilişkilerle ilgili sorumluluğunuzu almanızı e, isteyecektir. E, retroların size iyilikler getirmesini dileriz. Aynı zamanda haritanızı tanımak istiyorsanız, retroları daha iyi takip etmek istiyorsanız e, bizim web sitemizden yararlanabilirsiniz. Size orada ücretsiz verdiğimiz hizmetler vardır. E, bu hizmetler arasında doğum haritanızı rahatlıkla çıkarabilir, inceleyebilir, e, bilgilerini alabilirsiniz. Dolayısıyla da bu vesileyle de e, haritanızdaki tüm retroları ve transitleri güzelce takip etmeniz ve farkındalık kazanmanız kolaylaşacaktır. Hepinize sevgilerimizle tekrar görüşmek üzere.